Merhaba arkadaşlar, ben Nazmican. Bu videoda sizlerle chess.com üzerinde 10 dakikalık satranç oynayacağız. Ustalık yolunda ilerlemeye devam ediyoruz. Evet, E4, E5 açılışlarda D4, D5, E4, E5 oynayacağımızı söylemiştik. Evet, İspanyol açılışı. A6 oynayalım. Klasik devam yollarını oynamaya çalışalım. Daha önce İspanyol açılışı olmamıştı sanki. At F6. Daha sonra filimizi E7 karesinden çıkıp rok atmaya çalışacağız. Çokça defalar bu açılışın E4 ve E5 piyonu dolaylı koruma üzerinden geliştiğini aslında söylemiştim. O yüzden tekrar anlatmıyorum. Rakibim şu anda örneğin almaya çalışırsa tabii ki devamında piyon almak zorunda olmamakla birlikte isterse alabilir. Evet, şu an B5 oynarsam filini C2'ye dönüp korumak istiyor. Tabii insan merak ediyor, direkt alsak ne oluyor diye. Hatta ben direkt alayım. Doğrusunu isterseniz rakibimiz kaleye bir oynamadığı için bu hamleyi yapabileceğimi düşünmüştüm. Şimdi C6'daki atı alıp piyonunu geri almak isteyebilir. Aksi takdirde direkt aldığı takdirde yine filini yok etme fikrim olacak ve fil çiftini almış olacağım. Tabii piyon yapısında bir zafiyet gözlenebilir. Örneğin at C6'dan sonra. C6 üzerindeki taş değişimleri genellikle piyonların merkeze doğru gitmesi fikrine aykırı bir şekilde hızlı gelişimi amaçlayan DC hamlesiyle cevaplanıyor bu tip durumlarda. Tabii ki bazı durumlarda fil C6'ya B piyonuyla vurmak da mümkün. Evet, rakibim şu anda herhalde at E5 ve fil C6 arasında tercihte bulunmaya çalışıyor. Bakalım hangisine karar verecek. Evet, uzun süredir aslında bu tip video yapmıyorduk. Yani ustalık yolunda ilerlemiyorduk. Şimdi uzun süredir yapmadığımız şeyleri tabii ki devam ettireceğiz elimizden geldiğince. Çünkü Norveç turnuvasını bile tam olarak bitirememiştim. Ama hem gündem zorluyor bizi hem de ben son zamanlarda çok fazla canlı yayın yapmaya başladım. Yani başladım dediğim, yani canlı yayın yapıyordum zaten ama üst üste bana düşen uygun zamanda 1,5 saatlik yayınlar yapmaya çalışıyorum. Tabii spontane gelişiyor. Henüz öyle bir ciddiyetle ele aldığım söylenemez bu durumu. Çünkü turnuva oluyor. Ben de uygun oluyorum ve canlı yayın yapabiliyorum. Bu arada tabii ki canlı yayınlar sırasında izleyenler, destek olanlar, herkese çok teşekkürler. Özellikle anlayışınız için teşekkür ediyorum. Çünkü yayınları çoğunlukla haber vermeden başlatıyorum ve bu yüzden belki aslında <laughs> çoğu insanın haberi olmuyor olabilir. Evet, rakibim sonunda biz sohbet ederken fil C6 aldı. Ben DC ile alacağımı söylemiştim ve bundan şaşmıyorum şu anda. Çünkü hızlı gelişim ve merkez kontrolü bakımından piyonların merkezden uzaklaşması telafi edilebilir bir durum. Burada rok atmak istiyorum normalde ama at D3 ilginç geldi bir anda. Gözüme ilişti. Acaba at D3 hamlesini yapsak Rakibimiz değiştikten sonra vezirle alsak, kale E3'e vezirimize yeni bir yer bulsak acaba rok atmamız güçleşir mi diye. Herhalde yani olabilir elbette ama ben oynamayacağım. Ve şimdi rakibim D4 oynarsa atımı E6 karesine çekmeyi planlıyordum. At D7 fili, pardon, atı buradan kaldırmak için ilginç olabilir. Çünkü C5 de yapmak istemeliyiz bir vadede. En azından belki bunu gerçekleştirmeye çalışabiliriz. Ancak at E6'nın güzel bir yanı var. Rakip filin çıkacak güzel karelerini engelliyor. Belki bununla sevinebiliriz. Fakat C5 oynadığımız zaman D5 hamlesine cevap bulmamız gerekiyor. Peki o zaman şöyle düşünelim. At E6'ya rakibim ne oynayacak? Çünkü eğer örneğin at D2 gibi bir hamle oynarsa o zaman C5 oynayabilirim. Böyle bir durum da var. O zaman ben at E6'yı oynayayım. Kötü bir hamle zaten değil. Ve C5 oynayamazsam bile en azından fil D6 oynayıp pozisyonumu geliştirmeye çalışabilirim. Daha sonrasında F6 veya C5 yapmaya çalışabiliriz. Şimdi onun da bir şey söylemesi lazım bize. At D2'ye C5 hamlesi bence fena değil. C5'i önemsememin sebebi hem duble piyonlardan kurtulmak istiyorum hem de filler için açık bir pozisyon hayal etmek istiyorsak açık pozisyonun piyonsuz pozisyonlar olduğunu vurgulamalıyız. Yani pek çok kaynakta açık konumlar olarak izah edilen şey aslında piyonların temizlendiği pozisyonlar olarak düşünülmeli. Biz de olabildiğince çaprazları açmak için filler adına piyonları temizlemeye çalışacağız. Peki rakibim şu anda gelişmek için belki fil E3, belki at D2, belki fazla hırslı olmakla birlikte F4 hamlelerini düşünüyor olabilir. Fazla hırslı dememin sebebi erken ileriye gitmesi piyonun. Çünkü taş gelişimini sağlamış değil. Eğer erken ileriye gider ise belki pişman olabilir bundan. Evet, şimdi C5 hamlesinin yapılabildiği bir durum söz konusu. Çünkü D5 oynayamıyor. D5 oynayabiliyor olsaydı C5'i belki oynamayacaktım. Şimdi duble piyonlardan kurtulmayı hedefliyorum. Ve alırsa fil veya atla alabilirim. Hangisiyle almanın daha iyi olduğunu biraz düşünmem gerekiyor. Çünkü fille aldığım zaman at E4 ya da at B3 gibi bir hamleyi düşünmem gerekecek. Atla aldığım zaman daha iyi görünmesinin sebebi filimin çaprazını da açıyor. Tutmaya da çalışabilir piyonunu. Şu an çünkü çok fazla taşla baskı yapıyorum gibi görünüyor. O da atıyla ancak bunu sağlayabiliyor. Fakat bunun güzelliği benim açımdan aldıktan sonra ortaya çıkan piyon yapısı siyahın lehine gelişiyor. Çünkü izole piyona karşı oynama imkanı olacak. Evet, rakibim bunu istemedi ve aldı. Evet, ben aslında atla almayı o kadar fena bulmadığımı söylemiştim. Şimdi filimi geliştirme fikriyle oynayacağım. Ve aynı zamanda rakibim eğer vezir F3 gibi bir şey yapmazsa belki at D3'ü kollayabilirim.
Fil çiftinin olduğu durumların hemen hemen hepsinde vezirleri değişmek aslında iyi bir şey. Fakat burada nasıl değişeceğime karar vermem lazım. Öyle ki rakibim bundan faydalanamasın. Şu an at D4 gibi bir fikri de olacak. O yüzden birazcık daha dikkatli oynamam gerekiyor sanırım. Vezirleri direkt değişsem çok devamında hızlı bir şey göremedim. Fil F5 oynasam at D4 oynayacak. Belki bu kısmı düşünebilirim. Evet, kolay bir karar değil sanki. Çünkü buradaki karar oyunun geleceği için belirleyici görünüyor. Çünkü vezir değişme kararı olduğu zaman hemen birkaç dakika düşünmekte fayda var çoğunlukla. Zamanınız varsa tabii ki. E5'teki at çok rahatsız edici duruyor ama şu anda nasıl onu oradan şutlayacağımı tam kestiremedim. Belki şimdi F6 oynayıp nasılsa vezir F3, vezir B3 yok diyerek rakibin atını kaçmasını isteyebilir. Daha sonrasında D3 karesine yönelmeye çalışabilirim. Ama hesaplamak lazım. F6 diyelim. Peki at C4. Maalesef at D3 gibi bir hamleye kale E7 alabilir mi diye düşünmem gerekiyor. Çünkü en son atım D3'te boşta kalıyor. F6, at bilmem neresi. Ve belki şimdi file E6 gibi bir hamle oynanabilir. Yani F6 hamlesi o kadar kötü görünmedi gözüme açıkçası. Her ne kadar filmi kısıtlıyor gibi görünse de. F6 aldığı zaman fille alma fikri ile devam etmek istiyorum. O yüzden kontrol ediyorum. Neyse F6 oynayalım. Çok çirkin görünmedi gözüme. Alırsa fille alacağım. Öyle ki eğer kaleyle alırsam at C6 gibi bir hamleyi hesaplamak zorunda kalmayayım. Çünkü en son E7'deki filim boşta kaldığından ve aşağıdan mat yapamadığımdan bunu fille almak daha pratik görünüyor. Evet, filler için daha ideal bir pozisyona doğru gitmeye çalışıyorum her adımda. Bakalım vezirleri değişecek mi? Yoksa evet, zaman durumu olarak o kadar fena değiliz. Şu anda 1900 bariyerine gelmiş durumdayız. Ustalık yolunda chess.com üzerinde oynarken. 1900 seviyesinin ne ifade ettiğini tam olarak bilmiyorum. Çünkü chess.com'un rating sistemi biraz daha farklı. Ancak şunu biliyorum. Oyuncular gittikçe daha çok tecrübeli ve daha güçlü oyuncular oluyor.
Evet, rakibin bu pozisyonda ne yapacağını ben de merak ediyorum. Çünkü hem at D3 gibi bir fikrim var. Hem fil E6 ile devam etmek istiyorum demiştim. Fil E6'yı acaba at A5 gibi bir şey yapmaya mı çalışıyor? Çünkü fil D5 oynadığım zaman C4. Evet, biraz düşünmek lazım. At D3'e ne oynayacak onu da bilmiyorum. Filini almak isteyebilirim. Atlarla filler arasındaki mücadeleye dönüştürmeye çalışabilirim bunu. Evet, file E6 oynadığım zaman atın mükemmel karelerinin olmaması iyi bir şey ama o zaman at D3 oynayamıyorum. Bir tane daha hamle yapmam gerekiyor. Peki o zaman force varyant hesabı yapalım. At D3'e diyelim ki kale E3 oynasın. Aldıktan sonra kaleyle alsın. Daha sonra nasıl gelişeceğim taşları onu düşünmem gerekiyor sanırım. Bu yüzden önce fil E6 oynayacağım. Taşları nasıl çıkmak gerektiğini düşünmek istemiyorum. Hemen gelişmeye çalışmak istiyorum. Ve zorunlu hamlelerden oluşan durumlara şu an pek fazla ihtiyacım yok. Rakibimin aslında birazcık bu konuda bir şeylere ihtiyacı var olabilir. Evet, fil E3 oynayabilir belki. Fil C4 oynayabiliriz. O zaman aldığında gerçi evet, fil E3 oynarsa fil C4 alamıyoruz. At D3 oynayacaktık. Evet, rakibim yine at D3 oynamam için beni teşvik ediyor. At D3, kale D1 alsam. Peki at D3 yapmasam at D4 oynasa rakibimiz ne kadar kötü olur bizim için? Şöyle bir hoşuma giden varyant var. Kale D1 oynadıktan sonra böyle alınca bu kaleyle aldığında belki bunu da almak isteyebilirim. O yüzden atımı orada muhafaza etmeyi çok isterdim ama edemiyorum sanırım. O yüzden bunu alacağım. Ve bunu alırsa A2 piyonunu almak isteyebilirim diye düşünmüştüm ki rakibim zaten çok da hoşnut olmadığını belirten bir hamle yaptı. Peki C5 oynayabilirim at D4'ü kesmek için çünkü file 7'ye at D4 oynayacak diye tahmin ediyorum. File F7'ye at F5 ve fil C5'e filimi alabilir gibi geldi. Evet, Steinitz diyor ki fil çiftinin olduğu durumlarda atların ileri karakolları kısıtlanmalı. Biz de buna uygun hareket etmeliyiz bence. Direkt G6 ile başlamak da ilginç görünüyor bu arada. Çünkü at D4'e tepki vermek zorundayım. G6, at D4, fil F7 oynarsam atları daha fazla ileri gidemiyor. G6 oynayalım bakalım. İlginç bir hamle. <laughs> At D4 ve fili kaçtığımız zaman herhangi bir yere büyük problem yaşamayacağız. Böyle kaçayım ki at C4'e gelemesin. Şimdi atların Steinitz kuralları <laughs> uyarınca kısıtlanabildiği bir pozisyona gelmiş olduk. D5 karesini zayıflatmak istemiyorum ama at sanırım faydalanamıyor. O yüzden biraz da hızlanmak adına buraya hızlı geçiyorum.
Daha sonra B6 oynayacağım at B3 oynarsa. At B3, B6 oynayacağım. Daha sonra fili C7'ye koyacağım. Yani çok iyi olmayabilir. Peki at B3, B6 hakikaten yavaş olabilir. Fil B6 oynamak belki daha iyi olabilir. Şimdilik en azından. Kale A D8 yapacağım sonrasında çünkü at D5 gelmesin diye. B6 oynasaydım kalesini getirip at D5 oynuyordu. O yüzden hoşuma gitmedi bu durum. Şimdi filim biraz pasif ama ileride C4 oynamaya çalışabiliriz. İleride ama şimdi değil. Şimdi belki A5 A4 ile yine <laughs> Steinitz'la kimin partisine gönderme yaptığımı hatırlamaya çalışıyorum şu anda. Belki at D2 at C4 gelmeye çalışacak ama A2 piyonunu bırakacak mı bilmiyorum. Evet, çok önemli bir ismi şu an dilimin ucunda ama söyleyemiyorum. O da zamanının güçlü oyuncularından. Steinitz'la English Partisi değil tabii ki bu bahsettiğim. Diğer ünlü parti. <laughs> İsmini hatırlayamadım çünkü şu anda. Evet, rakibimiz radikal bir karar aldı. D5'e yerleşmek istiyor şu anda. Pek tabii bunu iyi düşünmeli. Evet. Peki. İyi düşünmeli ama kale E8 oynasam. Şimdi at D5 oynaması, şah F1 gibi bir şey oynamaya çalışsa. Belki de iyi oynayamamış olabilirim. Çünkü durum öyle çok hoşuma gitmedi. Acaba tuzak kurabiliyor muyum? At C5, fil A5, kale E2. Yani tuzak olmuyor sanırım tam olarak bu. At D5 gelmek istiyor. Alıp kale E4 ilginç olabilir. Ama çok kontrolsüz oluyor. Kontrolsüz olmasını istemiyorum. Steinitz kuralları uyarınca oynamaya çalışıyordum ama henüz tam başarabildiğimi söyleyemem. Peki şah G7 oynayalım bakalım. At D5'e alabiliyorum ve C4 oynayabiliyorum. Nasıl olacak o ilginç bir fikir olmakla birlikte biraz bekleteyim bu fikri. D5'teki at çok güçlü ama B5 oynamak isteyeceğim. Alırsa bu kaleyle almak istiyorum ama fille almak da olası. Zincir kurabilse aslında güzel olabilir onun için. Belki at A5 ilginç olabilir.
At A5 güzel hamle. Kale D7 mi yoksa alıp kale D7 mi? Peki alayım önce. Daha sonra kale D7 oynayayım. Evet, atlar gitgide daha etkili olmaya başladı. O yüzden konuya ciddiyetle yaklaşmak zorundayız. Şimdi B3 oynayacak herhalde. B5 at C6'yı tam kodlayamadım. B5 at C6 BC. Evet, böyle geleceğim. Dediğim gibi fili güzel pozisyona getirmem gerekiyor. G3 oynayabilir. Böyle oynadı peki. Şah çekeyim. Fili böyle gelelim. Atları şişlemiş durumdayız ama yani tam olarak bir yerde kırılma noktası vardı ve zamanı iyi kullanamadığım için bence iyi yönetemedim. Çok daha doğru oynanmalıydı pozisyon. Şimdi taş kazanıyoruz ama taşta kazanamıyoruz belki de. Evet. Kazanabiliyor muyuz? Şimdi taş kazanıyoruz ama işimiz zor diyecektim ama tam kazanamıyor olabilirim. At D6 oynasaydı karışacaktı sanırım. Evet, güzel oynuyor bence rakibim. Böyle geleceğim. Hemen karşı atak yapmalıyım çünkü kalesini 7. yataya inerse tehlikeli olabilir. Evet, fil C4 belki daha iyiydi. Ama zamansızlıktan birazcık bu tip hamleler yapıyorum şu anda. At B1 şah. Açmazdan çıkalım. Gerçi evet. Şimdi alalım. Arkasına geçelim. Böyle gelebiliyorum. Kale bu şekilde gelemiyor. Yani gelemiyordu ama gelmeye çalıştı. Evet, aslında tam rakibimizin yani yanlış oynadığımızı düşündüğümüz yerde iyi şeyler yapması sonucunda pozisyon düşündüğümden çok daha belirsiz oldu. Evet, chess.com'un analiz yapmasını bekleyelim biraz. Ve ben daha sonrasında oyunu hızlıca analiz edeyim çok sıkmadan. En azından son bölümü göstermek istiyorum. Neden oyunun tamamını derin incelemiyorum? Çünkü çok fazla uzun sürmesi ve can sıkıcı olması ihtimali var. Bu pozisyonda kale E1'in temel hamle olduğunu söyleyelim. Piyonu korumak için. Ve rakibimizin alamadığını şöyle söyleyelim. Son hamlemle piyonu aslında geri almak istiyordum. Fil burada olmasaydı kale E1 çok güçlü hamleydi. Dolayısıyla dolaylı bir koruma yapıyor siyah. File 7 oynuyor ve D6 sürüşünü geciktiriyor. İsterse D5 oynayacak çünkü. Evet, aldım.
Fil C6 aldı. Roka yanlışlık dedi bu arada. At D3 hamlemiz, beğenmediğimiz o at D3 hamlemiz aldıktan sonra kale E3 burayı değerlendirmiş idim. Ve vezir G6'dan sonra rok atmak için biraz çaba göstermem gerektiğini düşünmüştüm. Ama makineye göre bu çok daha, oyundakine göre çok daha iyi. Eksi 1.18 kadar yan tarafta görebiliyorsunuz. Daha iyi veriyor. Oyunda oynadığımız şeye eşit diyor D4 hamlesinden ötürü. Konumuz biraz daha sıkışık diye herhalde. Evet, at D2 hamlesi yerine makine H3 hamlesini öneriyor ama at D2 C5, DC5, at C5, at F3, F6 yine pozisyon eksi 1.5'a kadar geldi. Üstün olduğumuzu biliyoruz ama çok iyi icra edemedik bence. Biraz hızlı ilerliyorum burada. At C1. Çünkü buralarda o kadar kötü olduğunu düşünmüyorum. G6 hamlesi nasıl acaba? Çünkü şu sekansı iyi hesaplayamadım hamle dizisini. At D4'ten sonra fili çekeceğiz. Ve at F5 karesine getirdiği zaman ben bu filden vazgeçmek istemiyorum demiştim. Ama makineye göre işte B4 oynayacak demiştim. Daha sonra E7'ye giriyor isterse. Bunu çok iyi değerlendiremedim ama makine bu oynanabilir diyor. Yani tabii düşük bir derinlikte. Evet, ben atın oraya gelmesini şimdiden engellemek istedim. Evet, C5 hamlem herhalde buradaki hamlem kötü. Çünkü D5 karesinin zayıflığı radikal bir karar. Ancak hakim olabileceğimi düşündüm ona. Fakat makineye göre pozisyonda kale E8 hamlesi ve C5'ten bu anlamda vazgeçmek bir süre daha en azından C6 ve fil C7 belki fil B6 oynamak daha iyi. En azından buna zamanımız var. At C4 gelemiyor olması güzel bir şey. D6'ya giremiyorsa C6 oynayabilirsiniz. Evet, benim hatam burada oldu ve bence beyaz oyunu dengeleyecek bir şey elde etmeyi başardı. Çünkü fil B6 hamlemi de B6 ile değiştirdim. Daha doğrusu B6 hamlesinde fil B6 ile değiştirdim. Filimi biraz daha etkili getirebilir miyim diye düşünmüştüm ama B6 hamlesi daha iyi olacakmış makineye göre. Fil B6'ını da beğeniyor tabii ama. Evet, C4, şah F1, şah G7 beğeniyor buraları. Fil A7 ve beyazlara birazcık üstünlük verdiği bir varyant ortaya çıktı. Yani çok küçük bir üstünlük, 0.30 kadar ama burada ne diyor? Kale alır E1 oynayıp şahla alacak diye varsaymıştım ben. Kale, evet, şahla alacak. Fil alır D5 oynayıp bu pozisyonu hani eşit olarak görüyor. At D5, fil A7. Beyazların at A5'i yerine avantaj istiyorsa önce alıp sonra at A5 oynaması gerektiğini söylüyor. At A5 oynaması gerektiğini söylüyor ve ben az önceki hamleyi yapamıyorum. Bu arada o önemli bir unsur büyük ihtimalle. Oyunda yaptığım şeyi yapamıyorum ve B piyonunu rakibin almasına izin verip daha sonra arkadaki piyonu yemeye çalışmam lazım. Söz gelimi bu şekilde herhalde. Kale B8 oynuyor. Bunu oynamaya çalışmam gerekiyor ve makine bu pozisyona evet 0 veriyormuş. Üstün vermiyormuş. Beyazlara üstünlük veriyor zannettim ama vermiyormuş. Kale E1, şah E1, pardon bu kale D7, şah E2, fil B8, at B6'ya büyük hata dedi.
Kale E7. Buna yanlışlık diyor. Sanırım fil C7 direkt kazanıyor diye. Ama benim yaptığım da kötü değil. Fil C7, at C8, kale E8, at B7. Burada at D6 oynaması gerektiğini varsaymıştık. Ama burada da en azından iki hafif taşa kale oynayabiliyoruz. Benim yanlış hesaplamam sonucunda. Önce kaleyi alsaydım net taş kazanacaktım ama bu da üstünlük veriyor. At B7'den sonra aldık. İlerledik. Kalemizi aktif kullanmaya çalışıyoruz. Bu durumda makine eksi 6 veriyor. B4 çok fazla efor sarf etmeye gerek yok. Rakibin atına iyi bakmak gerekiyor sadece ve filler şu anda özellikle siyah renkli fil atı kısıtlamış durumda. Fil E8 hamlesi de yeterli görünüyor. Rakibimizin atı 7 oynayıp atını kaçması ve daha sonra kalesini kaçması gerekiyor makineye göre. Örneğin bu şekilde. En azından yapabiliyor diyor ama eksi 8 veriyor. Büyük ihtimalle kolayca kazanacak aldıktan sonra piyonu şah çekerek ya da hemen. Evet, ustalık yolunda chess.com üzerinde ilerlemeye devam ediyoruz. Lichess'te de bunun benzerini yapmak isterim elbette. Ancak seviye oldukça artıyor ve rakibimizin eline geçen küçük bir şans vardı eşitlemek için. Ve bizim de kaçırdığımız iki tane fırsat vardı daha iyi hamle için. Yani çok daha iyi oynanabilirdi. Ama ben klasik açılışlarla en azından belli bir seviyeye kadar gelmeye çalışacağım. Ve mümkünse bütün bu seriyi E4, E5 ve D4, D5'te yapacağım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğenirseniz, bu seri hakkında olumlu görüşlere sahipseniz videoyu beğenmenizi çok isterim. Ve tabii ki eğer abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Daha sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.